Günaydın, günaydın, günaydın. <laughs> Biz bugün inanılmaz erkenciydik biliyor musunuz arkadaşlar? Saat beş buçukta kalktık. Biz bugün beş buçukta bildiğiniz ayaktaydık. Bayağı erken. Ee, ama şu an enerji falan gayet yerinde. Kahvemi içiyorum. Saat dokuza yirmi var. Ee, Yiğit hemen tarhana yaptık. Serkan'a kahvaltı hazırladım. Şöyle geçeyim ve birazcık sesini kısmam lazım sanırım bunun. Ee, Serkan'a bir kahvaltı hazırladım. Ee, ben kahvaltı biraz daha geç yapmak istiyorum. Çünkü e, biraz daha kendime gelebilmek için bir kahve yapmam gerekiyordu. Saat normalde dokuzda kahvaltı yapıyorum ama e, bugün belki şey dedim. Normalde listemde yok ama e, nohut unundan bir tane böyle krep, iki tane krep yapayım. Arasına e, ekmek hakkımı nohut unundan yana kullanmak istedim aslında. Yumurtayı arasına da peynir falan koyarım ve dürüm yapıp yerim diye düşündüm. Bilmiyorum öyle bir şey yapılabilir mi ama sadece böyle yumurta falan yemekten artık o kadar çok sıkıldım ve yoruldum ki. Anneciğim nelere bastın sen? Çok fazla sıkıldım tek yumurta yemekten. Ki normalde sade yumurtadan pek hoşlanmam. Ama yani işte artık bir şekilde değiştireceğim onu. Yani ekmek yerine dediğim gibi nohut unuyla yapacağım. Zaten bir kaşık iki kaşık falan koyuluyor. Yiğit'e de yediririm hem. Yiğit çok güzel bir şekilde tarhanasını içti. Şeyi fark ettim, Yiğit kıymalı tarhana içerken öğürüyor. Kıymasız yaptım mesela bugün ve güzel yedi. E, bugün birazcık evleri toparlayacağım. Yarın anneme gideceğim çünkü biraz böyle e, şöyle bir hani toparlayalım, derleyelim, toparlayalım istiyorum. Bir de bir Migros sanal market siparişi mi versem ya da cumartesi günü gidip mi alsak bilmiyorum. Fındık yağım, ceviz yağım, Yiğit'in kuskusu, e, işte organik Yiğit'in makarnası, eriştesi falan bitti. E, onları bir alayım diyorum. Bir bakacağım, belki Trendyol'dan falan da söyleyebilirim. Genelde zaten aynı markalar oluyor. Ee, bir bakacağız. Su falan sipariş vermem lazım. Gerçi beş litrelik suyum sadece iki tane kaldı. O da yetmez. Yani normal bir buçukluğumuz falan var ama yani çaylara falan beş litrelik sulardan kullanıyorum. Öyle şimdi akşam yemeğine ton balıklı salatamız var. Çünkü dün köfteli yemek bir tık ee, çok güzel olmuş. Bir tık fazla kaçırdık. Ee, Serkan iş yerinde de dün e, öğlen yemeğinde mantı ve kus, mantı, kuskus bilmem ne falan varmış. Dedi ki hani yani dört kaşık kadar mantı aldım ama dedi yani nihayetinde hamur dedi. O yüzden bugün hafif geçirelim istiyoruz. Mercimek çorbası ve ton balıklı salatamız var. Ee, öğlen ben artık bu kalan sebzeleri yiyeceğim. Ee, Serkan artık iş yerinde ne yerse bilmiyorum. Ee, bugün mutlaka Yiğit uyuyunca manikürü yapmam lazım. Ee, onu bir hallederiz. Ee, bıyıklarımı falan alacağım. Epilasyon tutacağım. Onları bugün hallederim.
Hafta sonu belki bir ormana gideriz. Yani artık böyle şey istemiyorum arkadaşlar. Alışveriş merkezinden artık alışveriş yapmayacaksam. Çünkü böyle kapalı alanda tıkılmak istemiyorum. Ee, Yiğit ayakkabı bakmamız lazım ama gerçi. Hafta sonu mecbur bir A V M yapmamız gerekiyor.
A B A B
A V M. Evet, ayakkabı almamız lazım anneciğim sana.
A B B
Alfabeyi mi açalım?
A B B.
Spotify'dan da şarkı dinliyoruz bir yandan da. Ee, öyle yani.
Mamu mamu.
Zara'dan birkaç bir şey aldık arkadaşımla.
Abi abi.
Hepsini onun çünkü çok fazla...
Ab.
Efendim anneciğim. Onun çok fazla şey vardı. Aynı anda sipariş verdi. Yani aynı tek hesaptan sipariş verdik. Onun siparişi çok fazla olduğu için onun adresini girdim. Ee, çünkü benim zaten sadece iki parça hırkam vardı. Onlar gelirse şayet o on beş parça falan ürün aldı. üç tane kaban, ceket, çok fazla şey aldı.
Ab. Ami.
on beş parça ürün aldı. Benim iki parça hırkam vardı sadece dediğim gibi. Yani onları ona gidip almam lazım bir ara. Bir bakacağız artık, bir şeyler yapacağız ya. Ama önce bir kendimize gelelim bence.
Mm.
Hayır. O yiyecek bir şey değil şu an. Yani yenecek de şu an değil. Ee, şimdi kahvaltıyı da hazırlayayım istiyorum bir yandan da. Çünkü e, saat bayağı geç oldu. Şunu almıştım daha öncesinde Goodwill. Yani em, Türkçe'ye çevirdiğin zaman yaban hayatı gibi falan bir şey oluyor ya. Çok böyle saçma sapan bir çevirdiysem de artık e, kusuruma bakmayalım. E, birazcık süt koydum, bir yumurta koydum, bir güzelce çırptım bunu. E, çok fazla şey koymayacağım. Yani içine ekstradan böyle e, besin mayası bilmem ne falan koymayı düşünmüyorum.
Mm mm mm.
Evet anneciğim, bu şey e, nohut unu.
Mm.
Filizlendirilmiş nohut unu. Bunu birazcık araştırdım. E, filizlendirilmiş olunca evet.
Mm. Meow meow meow.
Filizlendirilmiş olduğu zaman e, proteini falan daha fazla oluyormuş anneciğim. Niye öyle garip sesler çıkartıyorsun? Çırpıcılarımın ikisi de kirli de o yüzden çatalla çırpıyorum. Şimdi bunu bir güzelce pişireceğim. E, zeytinyağıyla e, afiyetle yiyeceğiz oğlumla beraber. Umarım böyle bir küçük de e, bundan yer. Mutlaka yani.
Mama mama.
Evet anneciğim, mama yapıyoruz. Biraz daha un ekleyeyim buna ben. Biraz fazla mı oldu?
Mm. Otu.
Biraz fazla olduysa şey yaparız anneciğim o zaman. Ee, birazcık daha süt ekleriz içine.
Get.
Süt, evet. Ee, birkaç parça bir şey aldım.
Good.
Onlar anneme gidecek kargosu. Ee, yarın anneme gidince de onu şey yaparım. Alırım yani. Yiğit'in atıştırmalıklarından aldım daha doğrusu. Birkaç parça bir şey demeyeyim de.
Bir Yiğit'e atıştırmalık aldım. Dışarıda çünkü sadece kuru üzümle falan artık oyalanmıyor. Fark ettim ki. O yüzden şu polslerden aldım tekrardan. Gerçi polsümüz vardı ama e, farklı bir çeşitlerini denemek istedim. Ananas falan vardı. Ananaslı, mangolu falan bir şeyler. Bu biraz katı mı oldu kuzum? Yo, birazcık da tuz ekleyelim Yiğit buna. Dur şimdi tuz.
Dur.
Evet, anne tuz getirsin.
Dur.
Evet.
Miau.
Miyav miyav var şeyin üstünde, evet. Şimdi şuna birazcık da
Dur. Bu.
çok da böyle yavan olmasın. Muhtemelen zaten nohutun olduğu için, hani bakliyat unu olduğu için e, normal krep gibi olmayacak. Hatta inşallah <laughs> beni yanıltır ve çok güzel olur. Şimdi tavamı yağlayıp hemen bunu pişirmeye başlıyorum. Dikkatli ol bebeğim.
Bu.
Tamam, onda kalabilirsin istersen.
Bu.
Serkan'la da kamera olayını konuştum arkadaşlar. Bir bakalım falan dedim.
Bu. Bu.
Ama bu ay zor. Efendim anneciğim.
Bu. Bu.
İnmek mi istiyorsun? İstiyorsan inebilirsin bir tanem.
Mama, mama.
Hı hı. Şimdi şunu pişirelim. Bakalım beraber.
Anne.
Ne yapıyorsun? Krep mi?
Cebep.
Tamam, karıştır. Üzerini değiştirdim bir Yiğit'in. Ya şu Molfix'ten hiç memnun kalmadım arkadaşlar ya. İnanılmaz kötü bir bez. Yani bize hiç... Ay. Silince ocağı oturtmamışım. Bir şu ocağın bek gözlerini değiştireceğim. İnanılmaz derecede kötü oldular. Onu bir halletmem lazım. Bir online'dan ona bir bakayım. Bir sürü işim var vallahi arkadaşlar. Kahveye çay koymak için bir şu güzel cam kaplardan almam lazım. Şimdi şu zeytinyağı sürdüm, biraz fazlasını da aldım. Bu biraz ısınsın. Şunları koyayım. İnşallah böyle iki üç tane falan çıkar diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu yapacağım. Böyle arasına peynir, domates falan koyarım diye tahmin ediyorum bir tanesine. Bir tanesine de aslında canım tahin pekmez falan istiyor ama nasıl yapacağım bilmiyorum onu.
Anne.
Muhtemelen onu koyamayacağım. Sadece peynir falan koyarım. Bugün diyor ki evini süpür diyor. Nevresimleri değiştir diyor ama biz nevresimleri dün değiştirdik zaten. Tamam şimdilik.
Bundan iki tane bir koyalım bakalım. İyi ya, iki üç tane falan çıkacak en azından biraz böyle. Şimdi rahat pişmesi için şöyle kenarından mini minnacık bir yağ koyalım. Malumunuz bu ta şey olduğu için, bakliyat olduğu için kenar kısımları hemen çabuk kuruyor. O yüzden şöyle bir damla yağ koyup şöyle bir kenar kısımlarından gezdirmek gerekiyor. <clears throat> Tamamdır. Döktüğümüz yere geri geldik. Altını kısalım. Anneciğim ne yapıyorsun bebeğim? Çıkart, düşersin ama dikkatli ol, olur mu? <laughs> Lütfen yapışma, lütfen, lütfen, lütfen. Yiğit'e de yedireceğim bundan. Düşersin, ne yapıyorsun? Kafanı oradan neden soktun? Çıkar. Bundan dediğim gibi Yiğit'e de yedireceğim için vallahi. Ah, tamam. Ya normal tavada da işte olmuyor ya. Benim bir krep, bir tane de pankek tavası almam lazım. Bir sürü şey almam lazım arkadaşlar. Sözde evdeki kalabalıktan kurtulacağım ama dün üç tane kupamı attım bu arada. Şu S olan, E olan ve bir tane yeşil seramik kupam vardı. Onu attım. Çünkü çatlamıştı iki tanesi. Altlarından böyle çay kahve veriyordu. <laughs> Ee, diğerinde böyle üst kısmı, hani içilen kısmı kırıldı. O da işte bizim için sıkıntı olabilir diye. O şey de bu arada zaten şeyin üstüne düştüğü için kırıldı. Ne oldu? Çay kahve işte şeylerini, kahve fin şeyin kavanozun üzerine düştüğü için kırılmıştı zaten. Ne yapıyorsun?
Ve
Böyle ama çok tehlikeli bu yaptığın bir tane. Yiğit zaten çok aç değil. Zaten tarhana falan içmiş diye şu kadar kaldı tabanda. Bunun zeytin ve işte salatalığın domatesini yedireceğim. Diğerinde daha fazla zorlamayacağım. Çünkü bir tık fazla kuru olmuş. Yani daha akışkan bir e, harç olması gerekiyormuş. Bunu evet anneciğim, biz şimdi bunu yavaş yavaş yedirirken bir yandan da hızlıca evleri süpüreceğim.
Öyle Yiğit uyuyunca da artık e, toz al ve sil işini yaparım. Belki silmem, bilmiyorum yani, kararsızım. Bakacağız. Selamlar arkadaşlar. Biz tüm gün annemlerdeydik. O yüzden vlog çekmedim. Saçıma da şöyle bir Amazing Oil diye geçiyor sanırım. Başka bir ismi var mı bilmiyorum. Saç bakım yağı. Yani bakım yağı. İşte içinde Hindistan cevizi yağı varmış. E, badem yağı varmış. Yılan yağı varmış. Bilmem ne bilmem ne bir sürü yağın karışımıymış işte. Ee, ondan almıştım ben. Bayağı oluyor alalı ve kullanmamıştım. Yani kullanamamıştım. Aklıma gelmemişti. Unutmuştum <laughs> falan. Aldığım gibi duruyordu. Hmm, şimdi o bakım yağını bir sürdüm. Bekleyeceğim. İşte bayağı ne kadar uzun süre beklerse o kadar iyiymiş. Küçük kaşık, evet bir tane. Kendime pırasa yapıyorum. E, çünkü annemlerde gündüz balık yedik. Bay, ay. Bayağı balık yedim hatta ben. Eee... Aslında e, hafta sonu beraber yeriz diye düşünüyorduk ama iki tane balıktan bir şey olmaz bence. Yani iki sefer zaten balık çok faydalı. Hafta sonu da balık yemeye gidelim dedik ama bir bakacağız. E, şimdi dedim ki kendime en azından sebze yapayım. Serkancığıma da tavuk yapacağım. E, böyle hafif sulu patates falan koyarım içine biraz. Yemek gibi yapayım. Yanına işte ekmek, bulgur pilavı ya da makarna yok çünkü. Ben şey değil ya arkadaşlar, ben pirinçli yapacağım ya şeyi. Çünkü başka türlü olmuyor yani, yapamıyorum yani, yiyemiyorum daha doğrusu pırasayı sade. Bir de bazıları salçalı falan da yapıyor ama ben salçalı da yiyemiyorum. Hemen birazcık şu çok minik koyacağım ama bu arada pirincine çok az, yani çok azıcık. Sadece o da içinde sade şey kalmasın diye. E, bunları daha öncesinde dondurmuştum zaten, dondurucuya atmıştım doğrayıp onları kullanacağım. Yiğit'in de arkadan şeyleri geliyor değil mi ses? Uçağı işte sallayayım da. Uçağı işte şeyi falan var, polis arabası, hepsi ışıklı ve sesli. Küçük kaşık, evet, senin gibi küçücük bir kaşık. Şu, şu ara şeylere taktı çünkü kaşık, işte kepçe. Şu şef kitabımız vardı ya. Ondan bakıp şey yapıp ona bakıp işte tekrardan aynı şeyleri çalışıyoruz. Evin içinde şimdi bol limonlu yapacağım. Başka başka oradan başka bir şey alamazsın. Hayır. Daha başka bir şey yok oradan. Şöyle yarım da limon sıkacağım içine, kendi kendine pişsin. Tuzunu şekerini koydum. Çekirdeklerini alırsam mı? İçinde kalsın ne olur, acılaştırır ya. Bol zeytinyağlı yapıyorum. Evet anneciğim, küçük kaşık bir tane. Evet, küçük bir kaşık var.
Serkan'ın şu tavuğu birazcık çözülmesi lazım ya da mikrodalgada çözdüreceğim. Bilmiyorum. Şimdi hızlıca aslında eve bir süpürge açayım istiyorum ama büyük süpürgeyi açacağım. Çünkü arkadaşlar benim Dyson'ım bozuldu. Yani içinde e, Conduit Dayır Blocket gibi bir hata veriyor. Müşteri hizmetlerini aradım. Ben bu hatayı çok daha öncesinde, yani garanti kapsamındayken de bu hatayı vermiştim. Müşteri hizmetlerini aramıştım ama görüntülü görüşme esnasında hatayı göremedikleri için hiçbir şey yapmamışlardı. Ee, tekrardan dün yine aynı hatayı verdi. Dün aradım. Görüntülü görüşmede o hata evet gördüler. Ama garantisi bittiği için bir şey yapamayacaklarını söylediler. Ama garanti kapsamında da zaten yardımcı olmamışlardı. Yani resmen Dyson'dan bir pişman oldum aldığıma. Ama artık yapacak bir şey yok. İş işten geçti. Yani filtre alın diyor. Diyorum ki bu hava da kaçırıyor yani. Filtreyle ne alakası var? Ee, işte kusura bakmayın üzgünüz bilmem ne falan ama tüketici hakem heyetine başvurmayı düşünüyorum. Çünkü bütün görüşmeler falan hani mevcut. Şikayet var nokta com'a falan da şikayet etmiştim ama bir şey yapmamışlardı. Yani o zaman da yapmamışlardı. Şimdi de yapmıyorlar. Yani arkadaşlar süpürgelerin fiyatları bir dünya para olmuş. Yani o kadar parayı hani kimse bedavadan vermiyor. Hani istiyoruz ki yani o kadar para veriyorsak bir hani e, karşımızda bir muhatap bulalım ama yok. Cips mi istiyorsun? Tamam. Yiğit'e şu Pols'ün cipslerinden aldım ben. Bu sefer yine e, muz aldım. Bu tropikal seriden aldım bu sefer. E, ananas ve mango var. Bir bakacağım bunlara eğer şey yaparsa full karışık bir set almayı düşünüyorum. Hangisinden istiyorsun? Bir tane şunlardan vereyim. O kemirirken hızlıca şu büyük süpürgeyi takıp evleri bir süpüreyim.
Acı.
Of arkadaşlar biz gene Yiğit'le yiyeceğiz yemeğimizi. Serkan geç gelecekmiş. Yiğit'e birazcık hemen muhallebi yapmıştım. Onu ısıtacağım. Otur anneciğim. Of.
B
Otur otur bir tanem.
C
Otur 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 aşkım. Otur bir tanem. Kendim de bir pırasa yiyeceğim. Yiğit'i yerse tabii pırasa onu da yedireceğim ama şu saçımın şuraları hep çıktı ya. Daha sonra işte yani biz bir şeyler atıştırıp bir... Tamam evet bir tanem bekle. Mama yiyeceğiz evet. Tamam vereceğim eldiveni bekle tamam. Plastik eldivenle oynuyor şu ara ya. Şimdi tamam bir tanem vereceğim bekle. Ee, Yiğit'e de şu mamadan yapacağım yedireceğim evet. Ee, daha sonra bir duşa gireceğim ben. Serkan'ın çünkü ne zaman geleceğini bilmiyorum. Yiğit hemen mama sandalyesiyle alacağım yanıma. O böyle oyalanırken yanına kitap koyarım, araba koyarım. Ben de hızlıca bir duş almış olurum o arada. Çünkü bu saçla zaten yatamam. Ve yağ böyle artık ağırlık yapmaya başladı. Takılı değil mi? Tamam gel takalım. Yiğit'e şöyle avokadolu, e, yaban mersinli falan böyle bir şey yaptım. Muz var içinde, avokado, yaban mersini, işte keten tohumu, chia tohumu, her şey var işte. Aklıma gelebilen her şeyi koydum. Şimdi Yiğit'e bunu yedirirken ben de pırasamı yiyorum arkadaşlar. Pırasam çok kötü olmuş benim ya. Yani Allah affetsin de biraz zor yiyeceğim gibi. Biraz böyle kıtır kıtır kalmış. Niye bilmiyorum. Havuçlar da dağılacaktı yani biraz daha pişseydi.